Herkese merhaba.
Merhaba.
Yeni videoya ne çekiyoruz?
Hoş geldiniz.
Karadağ'da sevmediğimiz şeyler.
Karadağ'da sevmediğimiz şeyleri çekiyoruz.
Bizi bu videoyla tanıyanlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, biz diğer videolarda da böyle açıklamalar yapıyoruz yanlış yerlere çekilmesin diye. Bu sefer de yine aynı açıklamaları yapacağız. Bu tamamen bizim tecrübemize göre, bizim alıştığımız kültürün farklılıklarından dolayı bizim hoşumuza gitmeyen şeyler. Memnun değilsek kalkar gideriz zaten. Sizin söylemenize gerek yok. Ee, neredeyiz?
Dalinovgrad'dayız.
Çok güzel bir yerde, çok güzel bir ortam ayarladık. Arkası çok gözükmüyor ama biz su kenarındayız. Birazdan gösteririz.
Arkadaşlar öyle bir yere indik ki e, kışın burası su oluyor.
Evet, buraya kadar çıkıyor su.
Hatta onu da koyalım. Arkadaş burası e, kışın yağmur yağdığında şuradaki su taşıyor. Burası komple böyle su oluyor. Şu e, oturaklara kadar su oluyor. Buradan geçerken şu köprünün orada gördük. Güzel yani. Şu anda taşıyacak gibi ama bayağı bir akarsu var. Böyle bir gidek ya, şu doğallığın içine bir girek. Çok güzel şuralar. Çok güzel yerler, çok güzel yerler.
O zaman başlıyorum.
Evet.
Birinci videomuz gelsin. İzlediniz.
Evet.
Sürekli tükürüyorlar.
Sürekli arkadaş her yere, her yere tükürüyorlar. Durduk yere normal bir şeymiş gibi.
Tüh yapıyor. Arkandan.
Bana çok tuhaf geliyor mesela. Hadi tamam görmüşüzdür ama benim alışkanlığım da yok öyle bir şey.
<laughs> Tabii canım.
Ama burada herkes tükürüyor.
Bir de böyle dolu dolu <laughs> diye.
Böyle gırtlağı bir çalıştırıyorlar.
Evet.
Ondan sonra pü. <laughs>
Evet. İkinci videomuz gelsin. Güzelliğe bakın. Nasıl güzel değil mi? Seslere bakın. O ne yapıyor orada? Ne yapıyorsun orada? İşiyor. Gördüğünüz gibi. Sürekli tükürdükleri gibi.
O kadar çok şahit olduk ki yollarda genelde böyle hiçbir şey olmamış. Ya arkadaş bir biraz ileri gitsene ya. Bir şey yap yani, bir sakla kendini am.
Hani arabayı koyarsın, arkasına geçer yaparsın ya. Hepimiz yaptık sonuçta. Kimse yalan söylemesin burada. Bunlar arabayı koyup tam ters tarafına geçiyorlar.
Bir de se- sana bakıyor böyle. Aa diyor, selam veriyor.
Yani çok normal. <laughs> Normal karşılıyorlar.
Aynı bizim yaptığımız kurgudaki gibi.
Evet. Üç. Üçüncü videomuz gelsin.
Evet.
Üç. Çok yavaşlar. Ee, işleri çok ağırdan yapıyorlar. Ağırdan alıyorlar. Tabii bu aslında buranın genel kültürü. Zaten buradaki bir laf var ya. Polako polako diye. E biz de alışmamışız.
Evet.
Biz de çünkü bir esnaf olsun, banka olsun, başka yerler olsun. Adam bir eliyle başka bir şey yapıyor, bir eliyle başka bir şey. Bunlar da öyle değil. Bekle diyor, dur.
Ee, restoranda bir yemek yiyoruz.
Oo.
Yemek siparişi veriyoruz daha doğrusu.
Oo. <laughs>
Bekle, bekle, bekle. Herhalde bir kırk dakika falan geçiyor.
Tabii canım.
Sabır falan kalmıyor. Ama zamanla alışıyorsunuz yani.
Evet. Hani hani bununla bir geldiğimizde bir dedik ki niye her şey bu kadar yavaş, herkes bu kadar yavaş dedik yani. Dördüncü madde videomuz gelsin.
Arkadaş on dakikadır bekliyorum ya. Dörtlü açmış. Duruyor hala. Ne var acaba? Kaza falan mı var?
Alo. Diyeceğim ne yapayım ya? Geleceğim. Gördüğünüz gibi bekleme konusunda sabırlılar.
Çok sabırlılar. E, trafikte olsun telefonla oyun oynuyorlar.
Aa, uyuyorlar, sigara içiyorlar.
Her şeyi yapıyorlar. Rahatlar yani, o kadar rahatlar ki sıra bekliyorlar. Yani bir saat iki saat geçsin umurlarında değil. O beklerler yani.
Kimse kimse de gidip bakmıyor yani ama en öne. Ne var, ne olay var ya da beni ilgilendiriyor mu, ben niye bekliyorum demiyor. Bekliyor yine de oraya.
Özellikle hafta sonları bir yere kaçarken, böyle şehirden kaçarken adamlar sıraya giriyorlar böyle. Yani aklınıza bir tatil yeri gelsin. Diziliyorlar böyle. Belki iki kilometre, üç kilometre trafik sırası var ve adamlar sakince bekliyorlar.
Tabii canım. O şeyi hatırlıyor musun? Buranın geçen ay e, dört günlük bir bayramı vardı. Ne bayramıydı hatırlamıyorum. Dedik ki Tara Kanyonu'na gidelim. Žabljak tarafında kalıyor o da.
Evet.
Dağ yollarından gittik. Yaklaşık bir buçuk saat falan gittik değil mi?
Evet.
Gittik sonra bir baktık trafik var. E dedik tamam. Gider yani. Allah Allah, bekle bekle gitmiyor. Dedik birkaç kişiye sorduk nereye gideceksiniz? İşte Zabya'ya, bilmem ondan sonraki yere.
Žabljak tarafına gideceğiz diyorlar. Ee, biz Žabljak'tan geçeceğiz. Yani Žabljak'a girmeyeceğiz. O yüzden soldan fırladık. Ters yoldan gittik bayağı.
Aynen. Bayağı gittik ama.
Hatta bakıyorlar nereye gidiyorsun diyorlar.
Sövüyorlar.
Sövüyorlar, bir şeyler diyorlar. Ondan sonra gittik. Yolun sonunda da polis vardı. E, mecburen bu yol komple gidiyor dedi. Harbiden Tara Kanyonu'na gidiyormuş.
Yani herkes oradan geçmeyi bekliyormuş.
Evet. Aynen. Biz de geri döndük yani.
Götüm götüm geri <laughs> döndük.
Ee, aynen. Ama çok uzundu. O sıra bayağı uzundu ya. beş kilometre falan vardı yani.
Yani ben sordum. Bir buçuk iki saattir bekliyoruz dedi adamın birisi, trafiği dedi. Biz geri döndük. Tabii o sırayı beklemedik. Geldiğimiz yolu bir daha geri gittik gibi mesela. Beşinci, umursamazlar.
Evet.
Nasıl umursamazlar? Yani e, bir mesaj atıyorsun, belki altı saat sonra cevap veriyor.
Aynen. Yani buranın e, bizim mesela muhasebeci olsun veya başka muhasebeciler olsun. E, mutlaka mesajlar o kadar çok geç cevap veriyorlar ki ne ilgi çeker bunlara karşı hiç bilmiyoruz. Ama çok yavaşlar, aldırmıyorlar. Bir şey söylüyorlar mesela bir konuda.
Umurunda değil yani.
Bir konuda konuşuyoruz ediyoruz. Adam konuyu söylüyor, basıyor gidiyor. Sebep yok.
Aynen bunun gibi umursamazlar yani.
Aynen.
Hani o konu bizim için önemli de olsa ya da onun için de önemli olsa söylüyor gidiyor.
Bir de Bir de bu kavram çok büyük bir kavram. Hani her konuda umursamazlar. Araba konusunda olsun, eşek gibi kullanırlar arabaları. Basarlar ederler. Bir şey oldu mu kenara atar, başkasını kullanır. Başka bir araç kullanır.
Yani.
Umurlarında olmaz yani. Sadece bir konudan örnek verdik.
Aynen.
Altıncı maddemiz ise yollar uzun sürüyor. Nasıl uzun sürüyor? Neden uzun sürüyor? Ben de hala anlamadım. Mesela on kilometrelik bir yol yaklaşık on beş dakika sürer değil mi?
Ben sana söyleyeyim sebebini. Yollar acayip virajlı ve komple dağ tarafından olduğu için yani bir bu Podgorica'dan Budva tarafına doğru giderken öyle virajlardan geçiyorsunuz ki ya da Budva'dan Kotor tarafı, eee, Cetinje'den Budva'ya giden bir yol var.
Aynen.
Belki biliyorsunuzdur. Biliyorsanız yorumlara yazın. Eee, öyle bir virajlı ki Tokyo Drift aklınıza gelsin. O yanında et yemiş. Böyle böyle. Devamlı böyle böyle.
Evet.
Yani bir on kilometrelik yol belki yarım saat sürüyor.
Aynen.
Belki kırk dakika sürüyor.
Ya biz araba kullanmayı Deniz sevdiği için, ben de araba yolculuğunu sevdiğim için bizim için sorun olmuyor ama ilk başta bakıyorsun böyle haritaya, iyi tamam diyor, elli kilometre, bir saat sürer, bir buçuk saat, iki buçuk saat sürüyor mesela gibi.
Bir de araba tutan arkadaşlar varsa kesinlikle o virajlarda o virajlarda kesinlikle hani kusmadan geçmiyor o.
Evet, buradan Melike'ye selam. Onun için bu arada alternatif yollar geliştiriyoruz. Kendimiz deniyoruz, buluyoruz. Onları Instagram'dan paylaşıyoruz. Bizim Rentekar sayfasından da takip edebilirsiniz. Bizim kendi sayfamızdan da takip edebilirsiniz bu arada.
Evet.
Bunu buraya geldiğimden beri bu videoyu çekeceğim dediğimden beri ilk madde budur. Bağırarak konuşuyorlar.
Çok bağırarak konuşuyorlar. Sanki sanırsın böyle kavga ediyorsun.
Dövüşüyorlar ya, dışarıda kavga var.
Öyle böyle değil. Ya bir de yan yanalar yani böyle ikimiz gibi böyle vay bir şeyler bir bağırıyorlar.
Evet. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Öyle böyle değil.
<laughs> Ama o bir de biraz böyle dilleri bir tık kaba, böyle Almanca gibi.
<chuckles>
Yani yanlışsam düzeltin.
Fransızca, Almanca şeyi ama lügatları çok bağırıyor.
Aynen. Hani normal konuştuklarında bile diyorsun ki ya sorun mu var, problem. Mesela bizim evin altında gençler geziyor, dolaşıyor. Diyoruz kavga mı? Yok, gülüşüyorlar mesela. Çok gürültücüler yani.
Çok gürültülü, eee, bir iletişimleri var. Ama alışınca tabii ona göre de gidiyor.
sekiz. Teknoloji anlamında çok gelişmiş değiller.
Evet. Hangi konudan verelim? Mesela banka hesabı.
Bankadan verelim. <laughs> İkimizin de canını banka herhalde çok yakıyor.
Evet, mobil bankacılık, eee, on bankadan altısında yok mesela veya diğerin, diğerlerinde de nasıl var? on bankadan altısında yok, dördünde var. dördün birisinde de, eee, sadece hesabına bakıyorsun. Hani para var filan.
Aynen.
Transfer yapamıyorsun.
Ya da şey yapabiliyorsun.
Bizim ülkedeki gibi değil yani.
Devlet devlet ödemeleri yapabiliyorsun.
Aynen.
Ben kalkıp buradan Deniz'e para gönderemiyorum. Ya da ben araba alacağım, o adama para gönderemiyorum. Gidiyorum o bankadaki sıraya giriyorum. Onun I B A N'ına parayı yatırtıyorum.
Hı hı. Ama bence vardır gibime geliyor. Yani çoğunlukta yok, onu biliyoruz. Ama belki bir iki tane bankada vardır diye düşünüyorum ya.
Ya işte ben sadece devlet ödemesi, fatura vesaire ödendiğini duydum.
Hı hı.
Ee, bir de bizim bu tabii ki deneyimlerimizi içerdiği için eğer sizin bildiğiniz işte kolay Türkiye'deki gibi kullanabildiğimiz bankalar varsa yazın yorumlarda.
Evet.
Bizim bilmediğimiz şeyler vardır illaki.
Başka neydi? Hani o, bundan.
Teknoloji olarak. Hala Facebook kullanıyorlar mesela çok yaygın olarak.
Evet.
Arabalara, ah aklıma geldi. Bizdeki sarı site gibi bir siteleri yok.
Ha evet. Yani birkaç tane var.
Ev, araba bakabileceğimiz.
Onun kadar kapsamlı değil fakat Olabilir ya, niye olmasın ki? Yapılabilir.
Tabii canım. Yani hani e, bizde ev bakıyorsun, oradan eşya bakıyorsun, araba bakıyorsun güncel. Burada otodiler var, oglasi var.
Otodilerle Oglasi'de şöyle bir şey var. Ee, tam beğeniyorsun. Ben bir tane araba buluyorum mesela. Aa diyorum, hemen hanıma gösteriyorum. Çok iyi falan diyorum. Bir bakıyorum üç sene önceki ilan.
Tabii tabii. Bir de böyle direkt iletişime geç seçeneği yok. Oradan o adamın numarasını alıyorsun, kaydediyorsun, WhatsApp'tan yazıyorsun.
Evet.
Cevap verir vermez.
Ya bizim o tıklamaların gözünü seveyim. Böyle tıklıyorsun hemen WhatsApp'a yönlendiriyor.
Hani he, uygulama içinden.
Bunda öyle bir şey yok.
Aynen, aynen.
Kaydedeceksin numarayı, oradan arayacaksın bilmem ne bilmem ne.
Başka teknoloji anlamında ne, ne eksik gördün mesela?
Teknoloji anlamında başka... Arkadaş taharet musluğu yok ya.
Tarih o teknoloji değil ki.
<laughs> Taharet musluğu yok ya.
<laughs>
Niye taharet musluğu yapmıyorsunuz ya? Tamam hadi bizim evde sıkıntı yok ama e, başka evlerde ne bileyim bir A V M olsun, petrol ofisi olsun, yazıktır, yapın arkadaş.
Hatırlattığın çok iyi oldu. Maddeyi unutmuştum. Bunun hakkında bana bir dakika ver. Ben bunun hakkında konuşmak istiyorum. Tuvaletleri çok pis.
Evet, çok kötü.
Nerede olursa olsun benzinlik, A V M, kafeler, aklınıza neresi gelirse gelsin.
Arkadaş cinsiyetçi olarak da davranmayacağım. Ee, kadın da pis, erkeği de pis. İkisi de pis.
Aynen öyle.
Yani bilmiyorum, belki de petrollerin, e, benzinliklerin tuvaletlerinin kilitli olmasının sebebi de o.
Bizzat şahit oluyoruz.
Yani insanlar temizleye temizleye artık bıkmış. Belki de kilitliyorlar yani. Ben ondan başında çok şikayetçiyim.
Aynen.
Niye kilitliyorlar? Sonuçta benzin.
Buradan bizim, e, bilmiyorum reklam olur mu, reklam falan değil. Opet, petrol ofisi falan, böyle B P falan, üf.
Mükemmel. Yani yanından geçemez.
Sağ bakın yedi aydır sekiz aydır burada yaşıyoruz.
Evet.
Ve ben çişli bir insanım. Ee, <laughs> hayır, çişli diyorum.
Sidikli de ya.
Ben çişli bir insanım ve tuvalet kullanırım genelde. Ve çok zorlanıyorum. E, git evinde yap derseniz de başka şehirlerde. Yani hani bizde petrollerde temizdir, A V M'lerde sürekli temizlenir ya. Burada öyle bir şey yok yani.
Evet, gerçekten yok.
Bir, sadece bir tane kafe var. <laughs> Adını veririm yorumlara yazarsanız. Oranın tuvaletleri çok güzel sadece.
Hangisinden kulağıma söyle.
Unuttum. Heh. Bir onun tuvaletleri temiz.
Ha evet. Şey de güzel kız. Center'daki bir yer var ya.
Sicilya mı?
Yo. Forumla forum.
Foruma ben çok gitmiyorum. O benden daha çişli.
Ben gittim. <laughs>
Ya böyle iki tane falan koskoca ülkede. Bilmiyorum, belki diğer Budva desem Budva'da da aynı ya.
Arkadaşlar e, eğer Ulcin'e giderseniz orada ortada bir cami var. İki tane taharet musluğu var. Buraya altına yazıyorum. Mutlaka oraya gidin bak.
Kullanın diye. Bak tuvalet önerisi yapıyoruz bu kanalda.
Kullanabilirsiniz. Evet ve çok temiz. Temiz yani.
Biraz yemekten bahsedelim. Zeytinleri güzel değil.
Arkadaş tat, tadı tuzu yok ya. Ne biçim et yiyorsunuz bildiğin.
<laughs> Evet. Bu arada size çok küçük bir şey anlatacağım.
Zeytin yerine et yiyorsunuz.
Ee, bizde zeytinler açık satıldığında ne yaparsın? Şöyle bir tadına bakarsın değil mi? Ben bunu geçen videoda bahsettik mi?
Bahsettin ama bence tadına bakmaya izin veriyorlardır ya.
Bak tuhaf.
İlk gittiğimizde izin vermediler. İkincisine izin verdi. Yiyebilirsin tabii ya dedim.
Ben bir kere daha bir yerde yaptım. Tuhaf tuhaf baktılar bana, onun tadına baktım. O Mall of Montenegro'daydı.
Tamam.
Ama markette de bakabiliyorsun tadına Türkiye'de.
Markette tabii.
Burada baktım, bana tuhaf tuhaf baktılar, bu ne yapıyor der gibi.
Arkadaşlar bir de şu an hala tadım oluyor mu bilmiyorum. Hani mahalle şarküteri e, Ahmet abimiz olur, İsmail abimiz olur.
Oluyor.
Bunlar tattırıyordur, tanıdıktır ama şu anki marketlerde hala tadım var mı? Onu yoruma bir yazarsanız biz bilmiyoruz çünkü.
Ya bence vardır. <laughs> Sen...
Hani burada da tuhaf karşılanıyor çünkü.
Evet. Ee,
Eskiden ne güzel oluyordu ya. Eskinin gözüsün.
karnını doyurup çıkıyordun. Abi peynir, abi salça.
Eskiden gözünü seveyim ya. Vallahi.
Son madde, salçaları yok.
Evet. Bildiğin ketçap gibi böyle sulu salça gibi bir şeyler yapıyorlar.
Aynen. Bir de domates sosu satıyorlar. Bundan bütün herkes muzdarip, ben biliyorum.
Evet.
Gelin salça işine başlayalım hep birlikte, satarız. Bunları da alıştırırız. Bunlar da e, salça diye satılan şişelerde domates püresi, ketçap.
Hı hı.
Şöyle büyükler var cam. Onlar bize biraz benziyormuş ama bir yemeğe bir tane gidiyormuş mesela.
Ya ben o kadar çok çeşit var ki belki ona benzer vardır, biz bilmiyoruzdur.
Domates sosu.
Eğer böyle bir durum varsa kusura bakmayın. Ama biz direkt Türk marketinden gidiyoruz. Ee, salçamızı alıyoruz.
Tabii tabii. Güzel güzel paraları.
Ondan sonra evet.
Zeytinli salçayı oralardan alıyoruz. Gelin bu işi yapalım. Yanına da bir şeyler ekleriz, satarız, çıkarız bu işin içinden.
Evet. Arkadaş kısır yapıyorum. Şimdi ketçap dökemem içine. Benim ayrı soslarım var.
Ay evet ya.
Onları koymam lazım ama biber salçasıyla domates salçası mutlaka olmak durumunda. Koyamıyorsun ki, püre mi dökeceksin kısıra?
Ya biz de alışmışız yani, evet.
Evet.
E, sıvı sıvı olur püre döksen. Başka var mı senin aklına gelen? Ben bunları dün gece yazdım bu arada.
Hı, salça yoktur, bitirmiş.
Piştik piştik.
İki gündür de çok kötüyüz ya. Bir değişiyiz, bilmiyorum. Yoğunluktan dolayı mıdır bilmiyorum. Başıma güneş geçiyor. Şu anda geçiyor. Ama yapacak bir şey yok. Ekmek.
Bu arada e, <laughs> bu arada video içinde izlediğiniz klipleri beğendiyseniz bizim Hollywood oyunculuğumuza ne diyorsunuz? Orada bir yorum yapın.
<chuckles> Bir yorumunuzu bekleriz ya.
Biraz daha interaktif olsun.
Merak ediyoruz.
Hani hep oturarak konuşarak bir şeyler anlatmayalım. Tabii bu da hani bunu da seviyorsunuz biliyoruz ama çok kısa, madem muhabbet ediyoruz, bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Bizi yolda görenler Podgorica'da, Budva'da, Kotor'da bizi böyle sizi tanıyoruz deyince çok mutlu oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz bu arada.
Evet, e, izlediğiniz için, yanımızda olduğunuz için. Hani biz anı kalsın, biz biliyoruz sizin de işinize yarayan şeyler olabilir gibi mesela.
Tabii tabii. Şunu diyebilir miyiz? Şu anlık kar amacı gütmeyen bir grup.
E, evet, bu arada ondan bahsettik mi size?
<chuckles>
Biz YouTube'dan hala para kazanamıyoruz.
Evet.
Yani bunları
Olur herhalde ya ileriki zamanlarda. <chuckles>
kendimize kalsın, anı kalsın, arkadaşlarımız yararlansın, çevremizi görsün diye paylaşıyoruz.
Tabii tabii. Niye oğlum evdeyken sen demiyor muydun para para kazanmaya başlasak da Milano'ya falan bir yerlere gitsek diye?
Kim?
Sen.
Doğrudur.
Yalan söylüyor arkadaş.
E doğrudur.
<laughs> Arkadaş şaka bir yana hani bekliyoruz yani.
Siz kanala abone olmayınca, beğeni yapmayınca biz büyüyemiyoruz. İnsanların önüne çıkamıyoruz.
Tabii tabii. Ya teşvik olur ne bileyim, biz zaten anı niteliğinde atıyoruz. Bir de insanlara yardımcı olmak için atıyoruz.
Aynen.
Ama olursa da seviniriz tabii.
Ya en küçüğün...
Bu da sizin izlemenize ve beğenmenize ve yorum yapmanıza bağlı.
<laughs> Aynen. Yani en küçüğünden biriyle karşılaşıyoruz ya da araba hani kiralıyoruz. Diyor ki hani sizin en çok e, işime yarayan videonuz şuydu diyor. Biz çok mutlu oluyoruz.
Evet.
İşte başka biriyle karşılaşıyoruz. Aa diyor konuşmuştuk, görüşmüştük, ben oraya gittim, ben şunu yaptım. Ha, güzel şeyler bunlar.
Arı var.
Bizim de böyle daha çok alışık olmadığımız şeyler.
Evet.
Piştim, buram karardı ya. Bronz, bronz oldum ya.
Telefon da karardı herhalde, gözükmüyor şu an.
Evet.
<chuckles>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Her zaman dediğimiz gibi bir sorunuz olursa yorumlardan, Instagram'dan, TikTok'tan istediğiniz yerden yazabilirsiniz.
Evet. Yani sorunuz değil, hani şunu da çekebilirsiniz diyeceğiniz konular olur.
Ha öneri evet.
Hani önerilerinize mutlaka açığız. Ya ben şu konuyu çok merak ediyorum diyebileceğiniz bir konular olur. Ee, merak edersiniz, yazın bize, biz onu çekelim. Aynı zamanda belki biliyoruzdur, çekmişizdir, size yönlendir. Anın, anın.
Ay. Görüşürüz. Hay.